Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir küçük duyuru yapacağım. E, acaba Türkiye serverı kapanacak mı? Türkiye serverı kapanacak mı yoksa Türkiye M S P'ye ne oluyor adlı bir video çekeceğim. İlk olarak bu söylemler doğru mu yanlış mı şu anda kimse bilmiyor. Bana göre bu e, söylemler yanlış. Çünkü eğer kapansa bile burada yüksek skorlara girdiğimizde buradaki bir sürü yüz bir seviyelerinin yüz, yüz seviyelerin altmış iki hatta yetmiş bütün herkesin emeği var. Bakın herkesin en, bir altı level olsanız bile emin olun onun da gram, gram bir katkısı var o hesaba. Bundan kapanacağı zaman e, davalık olma ihtimali var. Bakın bir sürü burada kişi var. Davalık ol-, olma ihtimali yüksek bir seviye. Bilmiyorum ama, e, biraz küçük şey yapalım. Bir dakika. Bu hileyi gerçekten kim yaptığı belli değil. Şimdi Nova Star'a gelince, e, bir dahakinin tasarımlarda da bir şey var. Nova Star. Bir dakika. Evet, bir dakika. Burada görünmüyor değil mi? Profile gidiyorsunuz. Burada It's Fake Next to böyle bir sürü kullanıcı var. Netflix'i çıkartmış. Sanırım bir tane burada da Netflix vardı. It's Feko, Next to vesaire. Mesela buna girelim. Bu sanırım... Aa, arkadaşlar Nova Star'ın adı ne mi? Front P G B. Sanırım Nova Star'ı hacklemişler. Çok fazla bilmiyorum. Arkadaşlıktan çıkartayım mı çıkartmayayım mı bilemedim. Sanırım hack-, hacklemişler. Ama, e, M S P bu durumun farkında diye düşünüyorum. E, yakında da hesapları banlanacak zaten. Bu üç kullanıcının hesapları banlanacak. Netflix diye bir tane kız vardı. Onun hesabı banlanmış sanırım. Bulamadım çünkü. Bu da üçü banlanacak. Korkulacak bir şey yok. Sanırım şunu Mert Köse açmış. It is fake, Feko'yu. Çok bir ay çok bir bilgim yok cidden. Şu sanırım çocuk hackleyen bu çocuk. Yazık. Yazık. Yazık, hesabı banlanacak diye korkmuş. Başka hesap açmış. Acıyorum sana. Öyle. Burada Next to diye biri var. Da beş. Bu da Allah bilir odur. Yazıklar ya. Yazık, neyse bir şey demiyorum. Tamam arkadaşlar, onlar eninde sonunda banlanacaklar zaten. Bir de şu var. Arkadaşlar Türkiye server kapanmayacak. Çok emin değiliz biliyorum ama, e, kapanamaz ve kapanmayacak da. Bu arada double aldım az önce. Çok az level atlayabilirim. Daha. Kapanmayacak. E, film şehrinde olması gerekiyor tasarım. Tasarım stüdyosu.
Şimdi bakın şurada haklılar. Bunların bir değeri kalmadı. Evet, bu saçların bunların bir değeri kalmadı. Bir tane bug yapıp bu saçları getirmişler oyuna. Bug yapmışlar sanırsam. Hayır, hepsini de aynı kız yapmış sanırım. Okay. Okay. Tasarımcı. Yazık, hesap bağlanacak diye korkmuş yine. Arkadaşlar pardon. Bakın. Bunları giydiğinizde bu saç mı giyiyorsunuz? Hayır, üst giyiyorsunuz. Bu saçı mı giyiyorsunuz? Hayır, bunu giyiyorsunuz. Sonra bu saçı mı giyiyorsunuz? Hayır, üstünüze mor bir penye tarzı bir şey giyiyorsunuz. Yani arkadaşlar Türkiye server falan kapanmayacak. Buraya bastığımızda bu saç giyilmiyor, anlatabiliyor muyum? M S P bunu düzeltti. Sadece görünümü böyle ama aslında tişört. Hiçbiriniz bunu fark etmediniz. Yani bir şey demiyorum. Cidden bir şey demiyorum. Bakın, bakın şimdi. Etek bakın hiçbir şey. Abi çok güzelmiş. Keşke olsa da bazı M S P kullanıcılar için iyi olur. Ama olamaz, değeri kalmaz. Mesela bu tişört güzelmiş ama alınmış. Bakın, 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 bakın. Bakın neden bu böyle değil ha? Dirip mi aldınız? Hayır bakın. kırk üç kaldı. Ya hayır ya, deliriyorum. E, saçmalamayın arkadaşlar, öyle bir şey yok. Sadece bu üst zaten. M S P'de bunu yapanları banladı diye düşünüyorum. Banlamadı mı? Saçmalık banlamadıysa. Bakın bunların hepsi bug yapmışlar. Cidden hiçbir gerçek değil. Bakın. Tasarımcı School. Ve kendi hesapları banlanacak diye korkmuş, yazık. Bakın bu kız çok iyi yapıyor ya. Promdras iki bin on beş diye biri. Yani kısacası arkadaşlar şeylerimiz, hesaplarımız vesaire Türkiye server kapanmayacak. Böyle şeylere inanmayın. Çünkü sizi hackliyorlar ve kandırıyorlar. Kapanırsa bile davalık olma şansı yüzde yüz dediğim gibi. Mesela ne kadar İngiliz olsalar bile burada en iyi dava açacak kişi, bakın en iyi emeği olan kişi şu anda. Dedim ki ben almasın. Hilatora. Hilatora. Arkadaşlar bakın. Ne? Hilatora arkadaşlar. Bakın. yüz bir seviye ve Türkiye'nin birincisi M S P Türkiye'nin. Bu kız dava açma şansı yüzde yüz zaten. Tolga Tetin'in aynı şekilde yani kapanmayacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle söylemleri de yalanlayın. Bay bay. Sıra tebrik verenlerin birkaçında.